Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Luna Classic Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız dostlar. Luna Classic Coin'de güncel fiyatımız 18.688 seviyesinde. Bizim 18.695'te de direncimiz bulunuyor. Bugün bu direnç bölgesi üzerine iğne attık. Şu an içinde altında seyrimiz devam etmekte. Kırılım geldiği takdirde yükselişin devam edeceğini söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Fakat şöyle de bir şey belirtmek istiyorum. Luna Classic Coin Bitcoin'e nazaran arkadaşlar, yani Bitcoin yükselişinde diğer altcoin'lere nazaran daha doğrusu yükselmiş sayılmayacak bir yükseliş yaşadı. Yani diğer altcoin'lerde daha sağlam yükseliş hareketleri gelirken, neredeyse %70'lik %80'lik yükseliş hareketleri gelirken Luna Classic'te bu durumu yaşayamadık. Bunu da tamamıyla Luna Classic Coin'in aslında ayrıyetten hacimlenerek Bitcoin'i ezdiğini ve fiyatlanmalarını genellikle bu şekilde yaşadığını söyleyebiliriz. Yani BTC yükselişinde Luna Classic'ten pek bir şey beklememeliyiz arkadaşlar. Çünkü Luna Classic Coin'de hacim oluştuğu zaman BTC'yi hacimde eziyor ve fiyatlanması da ona göre şekilleniyor. Tabii ki de BTC'nin yukarı yönlü hareketliliği Luna Classic Coin'i az da olsa etkiliyor durumda. Yükselişin devamı için Luna Classic'te 18.695'in üzerinde tutunum sağlanması gerekiyor. Sağlanan tutunum sonrasında da 25.624 direncini hedef baz alıp takipte kalabiliriz. Onun dışında kırmayı başaramaz ve aşağı yönlü hareketi tekrardan gerçekleştirirse 16.000 seviyesi, 16.100 destek bölgesi takipte kalınacak. Kırması durumunda 12.848'e kadar tekrardan bir geri çekilme hareketi görülebilir. Ancak endişe etmeye gerek yok arkadaşlar. Luna Classic Coin'de sağlam yükseliş hareketleri yakındır. Onun dışında Classic için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.